Türkiye büyük bir depremi yaşadı ve bunun izlerini silmeye hep birlikte çalışıyoruz. Sizce bu ortamda genel seçim yapılmalı mı?
Önce tüm Türkiye'ye başsağlığı diliyorum. Geçmiş olsun, tabii ki büyük bir afet yaşadık. Seçimlere gelirsek yapılması lazım. Niye yapılması lazım? Yani artık bir şeylerin de normale dönmesi gerekiyor. Böyle gitmeyecek. Tabii ki çok zor. 10 küsür tane, 11 tane, 12 tane ilimiz tamamen, hemen hemen tamamen yıkıldı. Ha, herkes elinden geleni yapıyor, yardımlar yapılıyor. Eksik fazla, aksama oluyor. Ama bir şekilde bunların üstesinden gelmek lazım ve oradaki insanların da normale dönmesi lazım. Psikolojik olarak zaten çok kötüler. İşte buralara geliyorlar, başka illere gidiyorlar. Bu hep geçici çözümler. Seçimleri de ertelenirse ne olur? Yani o insanlar da ümidini kırmış oluruz bir yerde. Yani işte bak hala normal hayata ne zaman döneceğiz? Bu bir daha ertelendi. Ama maalesef ki yaşananlar çok kötüydü ama hayatında normale dönmesi lazım. Nasıl işte futbol ligleri başlayacak. Oradaki insanlar iş yerleri kalmadı ama bir şekilde çalışacaklar. Bir şeyler yapacaklar. Bence seçimlerde normal zamanı neyse ya da önce işte 14 Mayıs tarihi çıktı, sonra 18. Ha, o tarihlerden birinde ertelemeye gerek yok, yapılması gerekir. Bir an önce normale dönelim. Psikolojik olarak onlara da destek olmuş olur bu.
Şöyle söyleyeyim öncelikle. Genel seçimin olması taraftarıyım. Yani anayasamızda maddede de belli bu. Sadece olağanüstü hal olarak göstermiyor. Yani savaş halinde bir yıl erteleme var. Ertelenir mi bilmiyorum ama siyasi iktidarın erteleyeceğini düşünüyorum. Yani bunu bir ranta çevirebilirler. Ama Doğu bölgesindeki insanlar da bu moral bozukluğuyla insanların seçime gidebileceğini zaten sanmıyorum. Ama bir yıl erteleme değil de bunu bir an önce yapmalarına taraftarıyım ben.
Genel seçimi iptalini etkileyecek kadar bir şey oldu mu acaba? Ben onu pek akıl sardıramıyorum yani. Bence olması lazım genel seçimlerin. Çünkü genel seçimler ayrı bir konu. Bu iş ayrı bir konu yani, bu deprem işi. Bence olması da fayda var yani.
Genel seçim yapılmalı. Yani seçim yapılabilir. Onun için herhangi bir sakınca yok. Uzaması tam tersine daha kötü.
Yani bu karışıklık bir an önce ortadan kalkmalı. O yüzden seçim ertelenmemeli.
Yapılmamalı.
Yapılsın yapılsın.
Çünkü hüzün var, üzgünlük var. Yapılırsa zaten o deprem bölgesi kişiler oy kullanma imkanı zayıf olur. Ben şimdi acım var. Ben nasıl sandığa gidip de oy kullanırım? Yani o oyu ben kullanırsam yani hakka alamet mi olur, helal mi olur, haram mı olur onu vicdanen bir şey diyemem. Bence uygun değil. Seçimin uzaması lazım.
İnsanların acısı çok büyük, insanların zararı çok fazla. O yüzden yani bizim kendi nacizane fikrimiz bu acının üstüne insanların bunu düşünecek bence ne psikolojik olarak hazır durumdalar ne de biz Türkiye olarak hazır durumdayız. Yanlış bir karar vermemek adına, çünkü hem Türkiye çok büyük bir afet yaşadı, hem Türkiye olarak çok büyük bir zor zamanın içinden geçiyoruz. Yanlış karar verilmesinden yana değiliz. İnsanların biraz psikolojisi düzelsin ve seçim ondan sonra yapılsın diyoruz.
Yapılsa da olur, yapılmasa da biraz uzatılsa da olur yani ama zamanında yapılsa da olur.
Bana göre tabii ki yapılmalıdır. Seçimi erteleyebilmesi için öncelikle bir savaş olması gerekiyor. Onun dışındaki afetlerde o seçim normalde yine yapılabilir.
Şöyle bir durum var. Öncelikle zaten bütün depremzedelerimizin başı sağ olsun. Ülkemiz olarak geçmiş olsun. Şu an gündemde şöyle bir durum var. Yani seçim olsa nasıl bir değişim olur? Olmasa nasıl bir değişim olur? Bence seçim olmalı. Çünkü hükümetin biraz da güven oyu tazelemesi için yapılacak olan projelerin daha çok gündeme gelip başarılı bir şekilde olması için halkın da hükümete destek vermesi lazım. Hükümetin de halktan güven oyu alması lazım. Ama sonuç ne olur bilemem. Yani kim kazanır, kim kaybeder. Ama seçim olması lazım. Çünkü her geçen gün seçim günü yaklaştıkça halk arasındaki çatışma sürekli artıyor, tartışma sürekli artıyor. İnsan arasındaki kutuplaşma artıyor. Bu da hoş bir durum değil.
Ben de seçimin olmasından yanayım. Ama şöyle yapılabilir ya. Şimdi 11 il, yani 10 ilde ondan sonra Cumhurbaşkanı kararıyla 11 ile çıkardılar. Yani 11 ildeki zayiat büyük. Ya orada yaklaşık Hatay'dan kaç bin, 650 bin kişi şey yapmış, başka illere dağılmış. Yani o Hatay nüfusunda olan o 11 ildeki nüfusa kayıtlı kişiler bence diğer illerde oy kullanabilmeli. Ya ben öyle düşünüyorum yani. Yani seçimin ertelenmesi ya büyük bir zarar oluşturur yani.
Vallahi bu ortamda bence genel seçim ertelenmeli. Niye biliyorsunuz mu? Çünkü Türkiye'nin hali ortada. Bize bile dış güçlerden yardımlar geldi. Amerika'sı olsun, İngiltere'si olsun, yani Azerbaycan kardeş ülkemiz olsun. Her yerden yardımlar geldi. Yani bu devirde yani bu genel seçim yapılması pek mümkün olmuyor. Yani ertelenmesi de gerekiyor yani.
Ya zorlamaya gerek yok.
Bence yapılmalı çünkü büyük bir biliyorsunuz deprem felaketi oldu. İnsanlar gerek göçmenler olsun başka kişiler olsun çok ortalık karıştı ve bunun bir şekilde çözümlenebilmesi için aynı iktidarda gidilmemesi lazım. Aynı doğrultuda gidilmemesi lazım. Farklı bir bakış açısıyla yaklaşılıp o şekilde ilerlemesi lazım. En azından şu an için bu böyle. Yapacaklarını düşünmüyorum ama seçim genel olarak belli mi? Tam olarak tarihi?
Şu an hayır.
Şu an değil, bence en yakın tarihte yapılmalı. Birkaç hafta sonra olabilir. Yapılması gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Bence yapılmamalı.
Neden?
Ama yaparsa. Bilmiyorum ama fikrim bu, yapılmamalı.
Bence şu an seçim için doğru bir atmosfer değil zaten. Şu an 10-11 ili kapsayan bir felaket yaşadık. Büyük bir felaket. Yani seçim düşünecek bir hava yok. Ama seçim düşünecek bir hava yok derken de bu kadar psikolojik bir bunalıma gitmeye de gerek yok. Bir an önce bir şeylerden kurtulmaya ihtiyacımız var aslında. Artık bu seçim bir ay sonra, bir ay ertelenir, 1,5 ay ertelenir, 2 ay ertelenir ama bir sene olmaz. Bir sene diye düşünmüyorum.